Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki şu anda eşya falan değişti. Sezon 14'te Riven'la nasıl maç taşınır, hangi eşya kasmanız lazım bunu göstereceğim.
My blade needs no blessing.
Tabii efendim.
Kesinlikle çok rahat bir build göstereceğim sizlere arkadaşlar. Şimdiden çayınızı kahvenizi alın, arkanızı yaslanın. Güzelce video konuşamadım. Güzelce video olacağını düşünüyorum. Ve bu video özel sizden 1000 beğeni bekliyorum. Bence yapabiliriz. Keşfetten gelen dostlarım, arkadaşlarım, kardeşlerim.
Another glass has nothing better.
Bir beğeni yapışırsanız arkadaşlar çok sevinirim. Artık 4. kayıt olduğum için dilim damağıma yapıştı, konuşamıyorum. Ürünleri ekrana verdim. Arkadaşlar ilk build Sojin kasacağız. Sojin'den sonra Voltaic dediğimiz o eşyayı kasacağız.
My eyes are open.
Ardından da arkadaşlar Thunder Sky ne var ya onu alacağım. Şöyle dodge'luyorum. Çok güzel. Bak bir dodge nelere kadir. Hoş geldin Bakura. At flash. Let's go. Ignite'ı varmış.
Warning comes never gas.
O yüzden teleport yok.
Adam değil.
Bu arada ben de keşfetten buldum seni. <laughs> Hoş geldin bro. Teşekkür ederim. Güzelce bir build'imizin olacağını düşünüyorum arkadaşlar.
Pressure clears my mind.
Abi map değişmiş. Bu şekilde olmuş arkadaşlar. Yani gerçekten çok büyük. Kolay kolay gank yemiyorum. Böyle bir olay var. Map'te bazı yerlerde böyle Bard'ın pasifi gibi bir şeyler göreceksiniz. Onları toplayın. Onlar size bekleme süresinde azalma veriyor. Yetenek hızı veriyor. Buradaki alametin küçük böcekleri var. 3 tane. Onu kestiğiniz zaman böyle bildirim gidiyor ya. Hani şu şekilde yanda çıkıyor. O hemen rakibe gitmiyor arkadaşlar. Rahat olun, tribe girmeyin. Herkes şey diyor. Küçüğü kesiyorum, rakibe bildirim gidiyor. Hayır. 3 tane hepsini, yani bütün böcekleri kesmeden rakip size rakibe bildirim gitmiyor. Anlamıyor arkadaşlar. Rahat kesebilirsiniz. Haberiniz olsun. Bak Rammus gank attı mesela. Şöyle yapacağım. Rahatça çıkıyorum. Bitti gitti yani. O adam bana kolay kolay gank atamaz şu anda. Meta bayağı değişik ya. Seviye farkım var. Çok güçlüyüm.
Glass always catches the light.
Şöyle 5 olacağım bir yandan. Olduk mu 5? Olmadık. Ama güzel dürttük. Şimdi 5 oldum. Seviye farkım olduğu için rakibi şu an farmlara yaklaştırmıyorum. Farmlara son vuruş yapıyorum. O yaklaşırsa hasar yer, yaklaşmazsa XP kaçırır. En iyi taktiktir bu da zaten. Bir de artık şey de geldi.
If I am guilty of anything, it's inaction.
Hırpalayan da geldi. Bayağı iyi oldu hırpalayan gelmesi. Eskisi gibi değil ama gayet iş yapıyor yani. 31'e 9 farm. Gördüğünüz gibi. 33'e 9 farm.
Power me. The stained blade shall be restored.
Ha, dive'larım. Dive'layamıyormuşum bu arada.
Senin kafanı sikeyim.
NT diyelim. Yetmedi.
You could have
Kule vurdu mu?
NT. Vallahi my bad ya. Hydra bence 3. veya 4. eşya olabilir. Ama bir eşya var. Sundered Sky güzel can veriyor. O yüzden almıyoruz. İtemler oturacak ya.
never enough, Spira.
Çok değişecek arkadaşlar. Demin nasıl öldüm bilmiyorum bu arada ama. Dodge'layacağım ve keseceğim. Atıyorum dodge'u. Atarsam.
Oy.
Güzel, Rammus yakın bana. Hasarımız bayağı iyi bu arada. Lavuk yok oldu da Rammus bana gelebilir. Şimdi Rammus tam gelmiyor, okey. Hemen Ionia bot alıyorum arkadaşlar bir tane. Aslında Sojin bitiyormuş ya. Dur ya, Sojin bitti galiba. Sojin bitti, Sojin bitti. Ionia'ya gerek kalmadı şu an. İlk item Sojin. Sonra eşyayı alacağım. Voltaic. Ondan sonra da kararma çekeceğim bir tane. Ya da Vahşi'de de olabilir arkadaşlar. Dediği gibi bir can çalma lazım çünkü. Kuleye vurdurmuyorum farmları bilerek. Frizlenmesin diye arkadaşlar burası. Bu taktikle kule farmları vurmadığı için bu da sabitliyorum lane'i.
I haven't.
Oturuyorum farm yapıyorum bir daha. Adam şu an farm yapamıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 81'e 25 oldu. Öldüm bu arada bro.
Girl never gas! A shattered sword still has
Zor dünya.
Streise.
Sıçrasını da attı.
Bir de buradaki farmları kaybedecek şimdi. Bitti oyunu. Artı olarak buradan proxy yapacağım arkadaşlar. Şuradaki farmları keseceğiz.
the world
Artı olarak bir wave daha öne geçmek için. Çünkü ben buradaki farm dalgasını alınca rakip buradaki farm dalgası gene geliyor buraya. Bunların hepsi kuleye ölüyor. Normalde burada olacaklar. Hatta arkadaşlar bokunu çıkartacağım.
What humanity
Öldüm.
Oyunu bitti bu arada. Bu wave de ittireceğim arkadaşlar. Hatta arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Adam dümdüz geliyor ya.
Hatta arkadaşlar. Bakın şimdi buradaki farmlardan kontrol ediyorum nerede olduğunu farmların.
I won't ask for absolution.
İki kule arasında şu an. Yone şu an doğdu. Tekrar buradan geliyor. Geliyor. Geliyor.
Tüh.
The time for faith. Shattered no longer!
Bir tur daha kesiyorum arkadaşlar. Artık atalım base'imizi. Ne diyorsunuz?
Bir kill daha geldi.
Kesemeyebilirim.
Your cracks are showing.
Yani. <laughs>
Every what?
Bu ne oğlum? <laughs>
Hatta falan diyormuş. <laughs> Bu arada arkadaşlar şu oyunun şerefine bu oyuna 1000 beğeni bekliyorum. Keşfetten gelen ilk defa izleyenler hepiniz hoş geldiniz. 18.200 kişi olmuşuz. Muazzam ilerliyoruz şu anda. Ve hırpılan çektik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Efsane o eşyayı aldık.
My blade needs.
Abone olup takipte kalın. 800 gün hatta 902 oldu. 902 günden beri her gün kanalıma video atıyorum ve atmaya devam edeceğim. Edit kapak bana ait. O yüzden eleştiri açığım. Siz ne yazarsanız arkadaşlar onları yapmaya çalışıyorum. Teşekkür ederim. İnşallah en yakın zamanda 20.000 abone göreceğiz.
Adam hayata küstü ya. Soloya gelmiyor.
Yasuo ne kardeşler bitti oynuyor işte.
My eyes are open to shattered like glass.
Şimdi arkadaşlar Brutalizer yani hırpalayan sayesinde hasarımız cidden çok iyi. Cooldown da veriyor. Bu metada kesinlikle cooldown kasmanız lazım. Her eşya, alacağınız her eşya bir tık cooldown vermesi gerekiyor. Rakibe göre baktığım zaman Vahşi Hydra 3. eşya okey bence. Almamız lazım. Belki late'de bir tane karabalta çıkabilirim.
Clears my mind.
Yasuo geldi. Hiç fark etmez arkadaşlar. Tek combo yer bu arada. 5 kill olmasına rağmen. Yani yaşamaz. Çok güçlüyüz.
Onu öldü ama.
Hatta
Oy bu ne be?
bu da <laughs> yani çok güçlüyüz arkadaşlar. Bu eşyalarla oynayın diyorum size. Beta'yı siktik, beta'yı siktik, beta'yı siktik, beta'yı siktik.
<laughs>
<laughs> Savurdu yarrağı neyse.
Oğlum çok fena lan. Bu ne böyle?
<laughs>
Yani film gibi izliyorum şu anda. <laughs> Başka yaptığım bir şey yok.
Aşağıdır alacağım. Telefonu verir misin bir yazmış mı?
Veririm kanka.
Karım yazmış mı bakayım bir. Aa Halil.
Immortality doesn't save me from resting.
Burayı görmen lazım. Bak şimdi. Tınk. Bekliyorum.
Onu satayım ya.
Ah! <laughs> Biraz işin biraz yok ben de öldüm.
Tam şimdi nazar değdi ama.
Biraz işin şovmenliğine kaçtım biliyor musun? Bekledim biraz.
Ama kesebilir.
<laughs> Sıkıntı yok.
Yasuo köyü kaçırmadan helal. Helal olsun.
Nerelerdesin Caner? Buradayım bro, hoş geldin.
Never guessed rest and fall in two ways: stained glass and bloodstained.
Oo Yasuo bayağı vuruyor.
Fark ederse terk eder kardeşim.
Bak şimdi. Görüyor musun Rammus'u?
All hands are stained.
Oy. Allah.
Rammus, Yasuo, Yone, Vayne fark etmiyor kardeşim. Kim gelirse gelsin.
Vuruyor vuruyor. Karakter vuruyor. Vallahi bulduk. Build'imizi bulduk arkadaşlar. Şu an bence bu götürür. Elbette yanlışlar vardır ama herkes yayında build deneyelim dediler. Ve güzel bir build bulduk. Waste atmıyorum o yüzden. TR Platelo.
Emotions walk behind everything they do.
Bunu tutmak lazım.
Çok iyi.
Hı.
Geldim.
Zor. Aha. Bir an kaçacak sandım ya, pardon.
Focus.
Kaçtı.
Did I deserve a second chance?
Güzel. Thunder Sky de bitti arkadaşlar. Oyun İngilizce kaldığı için TR server'ında oynuyorum ama şu an oyun bug'ta kaldı İngilizce. O yüzden söylemiyorum size Türkçelerini bilmiyorum arkadaşlar. Reklamları oyun bitince atsanız daha iyi olacak. Reklamı biz atmıyoruz kanka bu arada ya. Kendisi basıyor. Elimle yaptığım bir şey değil. Sen kanalda reklamları açıyorsun, o kendisi ayarlıyor ne zaman basacağını.
I have a new purpose now.
Ki benim kanalda reklam az bile var. Uf.
Oy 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 oy.
Böyle sağlam damage yedi valla. Ne kadar dar geldi şu an koridor bana. Şurası. Çok dar geldi gözüme.
Not worth it.
Oha. Ucuna gitti adamın ya. Oy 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 oy. Sırası geldi.
Oh.
<laughs> Nereye geliyor bu koşu öyle?
<laughs>
Bu ne oğlum ya?
Bak Vayne teker bu arada.
<laughs> GG.
2-12 Yone. Evet arkadaşlar, umarım size bir şey katmışımdır. Takipte kalın, abone olun, yayınlarıma uğrayın.